Son yıllarda ülkemizde yaygınlaşan yabancı sermayeli firmalarda çalışmanın, ortaklık yapmanın, alışverişte bulunmanın ve elde edilen kazancın hükmü nedir? Açıklayayım. Arkası da geliyor. Güzel soru sormuş kardeşimiz. Bu yabancı firma sadece yabancı olmak hasebiyle asla şey yapılamaz. Mesela bir Yahudi firmasıyla çalışmak yasak değildir. Fakat bu Yahudi firmasının bir biçimde İsrail devletinin politikalarına maddi manevi destek verdiğini biliyorsanız bir harbi ile çalışıyorsunuz demektir. Yani Müslümanlarla harbeden biriyle ortak oluyorsunuz. Bu haramdır. Bir Yahudi ile çalışmak değil. Herhangi bir Yahudi ile. Yani bunu ayırt etmek lazım. Allah Resulüne üç Yahudi kabilesi Benu Kureyza, Benu Nadir ve Benu Kaynuka. Üçü de ihanet ettiler. Üçünü de sürdü ve cezalandırdığı halde Allah Resulü vefat ettiğinde zırhı aldığı borç tahılla karşılık Ebu Şahm isimli bir Yahudi de rehindi. Oysa vefat ettiğinde kendisinden borç alacak trilyoner sahabiler türemişti. Abdurrahman bin Avf gibi. Ama onlardan almadı. Ebu Şahm'dan aldı. Ebu Şahm Allah Resulüne ihanet etmedi. Yahudiydi. Yahudi olarak da kaldı. Ender kalmış bölgede Yahudilerden biri, zaten gerisi gitmiş. Düşünün, vefat tarihinden bahsediyorum ben Resulullah. Vefatında kaç tane Yahudi bulursunuz bölgede? Hepsi temizlenmiş, Hayber alınmış, e, efendim Fedek alınmış, diğerleri alınmış. Yani e, Medine'yi bırakın, diğer çevre mücavir e, yerleşim yerleri de alınmış. Ama Ebu Şahme borçlu olarak vefat etti Resulullah. Bu bir öğretmedir aslında. Öğretmen olarak yaşadı, muallim olarak vefat etti. Muallimimiz öğretiyordu. Dolayısıyla bunu, ama nedir burada yasak olan? İslam'a düşmanlık ilan etmiş herhangi bir ticari müesseseyle asla ilişki kuramazsınız. Bu savaşta Darül Harbe mensup bir harbi ile ticaret yapmak gibidir. Bu ihanet suçudur. Savaş suçudur. Şer'an. Onun için ikisini birbirinden ayırmak lazım. Bu çok önemli.